Peri bütün yaşananlardan sonra doktorundan yardım almaya devam ederek ilaçlarını düzenli kullanır. Bülent Tamer'i Berrin ve Seko'ya karşı kışkırtmaktadır. Tamer bu durum yüzünden Peri ile karşı karşıya gelmiştir. Çünkü Berrin'i ilk aşk olarak görmektedir. Peri ise bu durumu kabullenemiyordur. Damla anne ve babasına karşı büyük bir kin duymaktadır. Tamer, Seko ve Berrin'i karşısına alarak bütün gerçekleri öğrenir. Seko ise dürüstçe Berrin'e karşı neler hissettiğini fakat Tamer'e asla ihanet etmediğini söyler. Berrin ise bu durumda kendini suçlu hisseder. Peri ne kadar Tamer'e kızsa da Tamer hep Peri'nin yanındadır. Ahu Seko'nun yurt dışına gideceğini söyleyince Berrin'e bu duruma izin vermemiş, Berrin engel olmuştur. Selim ise yeni bulduğu aşkıyla çok mutlu olacaktır. Tabi Tamer izin verirse. Meryem ise Yavuz'a yeni iş teklifi yapsa da Yavuz bunu kabul etmiyordur. Ama Yavuz da Meryem'i seviyordu.